Arkadaşlar merhaba. Bugün geçen gün girdiğim tünelin bir değişine gireceğiz ama burası bayağı dar. Ve çok kötü görünüyor ve bayağı uzun bir şey dediler. Bugün de buraya gireceğiz. Kardeşim Erdem ve Yusuf var. Bugün buradayız. Hadi girelim. Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Yusuf girdi. Kamerayı alayım ben. Kamera. Nasıl döneceğim lan ben şimdi buradan? Arkadaşlar dediğim gibi bayağı dar. Bayağı bayağı dar. Neyle karşılaşacağımızı hiç bilmiyoruz. Girdik.
Çok dar.
Ben sana dedim.
Ayağım kaydı.
Ne? Kim var arkada başka? Gidiyor burası.
Ne?
Baba. Gittik. Son mu?
Bir alçalıyor Batuhan, girmeyelim daha fazla.
Ciddi misin?
Gel bak. Göster kamerayı.
Buradan şöyle alçaktan göster kamerayla.
Arkadaşlar sonu burası.
Daha da gidiyor da çok alçak, biz giremeyiz oraya.
Çok alçak. Geri çıkıyoruz. Geri çıkıyoruz.